Cilt tipinizi tanımadan ve etiketleri okumadan yapılan tercihler sağlığınızı riske atabilir. Çoğu kişi normal cilt tipine uygun ürünler kullandığını zannetse de uzmanlar normal cilt diye bir kavramın neredeyse kalmadığını söylüyor. Kozmetik ürün seçiminde dikkat edilmesi gerekenler neler peki? İşte doğru ürün seçiminin püf noktaları.
Kozmetik ürünler önemli bir günlük ihtiyaç haline geldi. Ancak doğru ürünü seçmek sanıldığı kadar kolay değil. Uzmanlara göre en büyük sorun tüketicilerin kendi cilt tiplerini bilmemeleri.
Etiket okumak çok önemli. Belki sizin için bir ürünün vegan olması ya da gluten free olması ya da işte falanca şeyin içermemesi gerekiyor. Ama siz etiket okumayı bilmiyorsunuz. Ürünü öneriler üzerinden sadece alıyorsunuz. Kendisi için doğru üründen ziyade o öneren kişi için doğru ürünü aslında almış oluyor.
Piyasada sahte ve merdiven altı ürünler de sıklıkla satılıyor. Sağlık Bakanlığı'nın ürün takip sistemi bu konuda tüketicilere kolaylık sağlıyor.
Bakanlık kaydı var mı yok mu? Bunu anlamak için yapacağınız ilk iş barkodunu ürün takip sistemine yazıp Enter'a basmak, Enter tuşuna basmak. Barkodu yazmayacağım diyorsanız mobil uygulamadan barkodun fotoğrafını çekerek direkt sorgulama yapabiliyorsunuz.
Bir diğer önemli konuysa ürünlerin son kullanma tarihleri.
Bazı kozmetik ürünlerde bir kavanoz işaretiyle gösteriliyor. Kavanoz işareti üzerinde 6 yazısı vardır. Bu 6 ay daha kullanabilirsin demek. 12 yazısı işareti vardır, 12 rakamla. Bu 12 ay daha kullanabilirsin demek.
Cilt hastalığı bulunan kişilerin kozmetik ürünleri muhakkak dermatoloji uzmanı kontrolünde kullanması gerekiyor.